İslam'ın yayılışı.
Akdeniz'i baştan sona çevreleyen Roma İmparatorluğu Kuzey Denizi'ne kadar çıkar. Derken zenginlikten başı dönen ve zafer sarhoşu olan bu dev derin bir uykuya dalar. Roma'nın yolları, anıtları, su kemerleri, tapınakları, arenaları ve takıları koca bir ağ oluşturur. Ama en az elli yılda yirmi iki imparatorla da tanışılır. Konstantin'in Katolik dinine dönmesi aynı zamanda önemli olayların da başlangıcı olur. Roma'daki Hristiyanların sayısı ancak otuz bindir. İmparator Bizans'ı yeniden başkent yapar ve kente kendi adını verir. Konstantinopol Avrupa'ya ilerlemek isteyen istilacıları önleyecek sağlam bir kale gibidir. Ama Bizans üzerinde çok fazla oyun döner.
Efendim Theodoros'un saygılarını iletiyorum.
Ha, hayır, hesap kapanmıyor. Bu şekilde devam edemez artık. Bizans çevresinde küçük gezintiye çıksam nasıl olur acaba?
<laughs> Ya bir dakika. Neden doğuya doğru gitmeyi denemiyorsunuz? Orada büyük zenginlik varmış. Üstelik savunmasızlarmış.
Konstantinopol'de Justinianus imparator tacını giyer. Sınırlarda Pers krallığıyla savaş vardır. Kentin surları üç kat güçlendirilir. Justinianus imparatorluğa eski büyülü halini vermek niyetindedir.
Majesteleri, halk ayaklandı. Onları durduramıyoruz. Kalabalık sarayın çevresinde toplanmış durumda. Belki de içeri girecekler.
Justinianus pek şiddet yanlısı biri değildir.
Korkaklara cesaret tavsiye etmek bir kadının görevi değildir. Kaçabilirsin Sesar ama bunu yaparsan her şeyini kaybedersin. Hayatını bile. Bana gelince ben şu sözü severim. Kan en iyi kefendir.
Majesteleri, küçük bir önerim var. <laughs> General Beliser burada.
General Beliser harekete geçsin.
Emredersiniz majesteleri.
Hey, hey, ay, dur, beni bekleyin, hey, hey.
Hazır olun, ileri at bin.
Justinianus'un büyük planları vardır. Planlarını gerçekleştirmek için Perslerle barış görüşmeleri yapar.
Hmm. Ay, ay, ay.
Sonra her yıl iki bin altın ödeme şartıyla barış yapar ama onları bir yerden çıkarması gerekecektir.
Vergiler için iki çuval demiştim. Hadi, hadi, hadi.
İşte.
Çabuk getirin onu buraya.
Oh. Oh.
Hmm. Hmm. Mükemmel. beş yüz gemi Kartaca'ya, İtalya'ya, Korsika'ya, Sardunya'ya ve İspanya'ya doğru yola çıkar. Başlarında General Beliser vardır. Ayasofya yeniden inşa edilir. Kubbesi bir kez daha çöktükten sonra yeniden yapılır ve bir söz hep akılda kalır. Sonunda yendim.
Ey Süleyman, sonunda seni yendim.
<laughs> Justinianus çok sayıda anıt inşa eder ve dev surları yaklaşık bin yıl boyunca her tür saldırıya direnir. Dönemin bilgeleri bu kez devasa bir çalışmaya girişirler. Ama her zaman olduğu gibi İmparatoriçe Theodora buna karşı çıkar. Aa, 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 neler oluyor? Aa! Justinianus'un hükümranlığının başyapıtı olacak olan ve kendi adını taşıyacak bu kanun çalışması daha sonra Batı uygarlığının da hukuk temellerini atacaktır. Birkaç yıl sonra beş yüz altmış yedide Justinianus'un gücü azaldığında halk da yıpranacak, büyük bir imparatorluğun kırılgan yüzü kendini iyice gösterecek ve açık hedef olmaktan kurtulamayacaktır. Ve bir süre sonra bir çocuk dünyaya gelecektir. Hazreti Muhammed. Milattan önce yüz doksan yılı civarında İran asıllı Partlar ülkelerini Büyük İskender'in mirasçılarına karşı başarılı bir şekilde korumuştu. Part süvarilerinin okları her zaman Roma lejyonlarının da en amansız düşmanı oldu.
Bizans İmparatorluğunu sağlamlaştırmaya çalışırken Persler Büyük Sasani Hanedanlığından birinci Hüsrev'i hükümdar olarak seçmişti. Bizans'a pahalıya mal olan bu barış, Hüsrev'in Hunlara karşı koymasını da sağlayacak ve ardından eskiden Büyük Daran'ın hakim olduğu doğudaki sınırları yeniden kontrol etmesini sağlayacaktır. Hükümdar bu kez o bölgede Mazdek adında bir ajitatörün inanç, dünyevi mallar ve kadınlar üzerine geliştirdiği ve başarılı olduğu yanlış fikirleri düzeltir.
Ha?
Amaç onlara yasal hak ve iyiliklerini geri vermek. Bu her zaman kolay olmaz. İşlerini yoluna koyan hükümdar bu kez ciddi işlere girişir. Bizans Savaşı beş yüz doksan yılında genç ikinci Hüsrev, Bizanslı İmparatoru Maurice'in yardımıyla tahtı kazanır. Aynı yıl Hazreti Muhammed yirmi yaşındadır ve kimsenin aklında bir şey yoktur.
Bu adam vergilerini ödemeyi reddediyor.
Asla!
Hadi alın elinden.
İkinci Hüsrev kendini mütevazı şekilde şöyle tanımlar. Tanrılar içinde ölümsüz bir insan ve insanlar içinde güçlü bir tanrı. Güneşle uyanan ve geceye gözlerini teslim eden biri. Ama bunlar onun büyük hazineler toplamasına ve halkına baskı yapmasına engel olmayacaktır. Ve de altı yüz on yılında Bizans'a karşı kutsal savaş başlatmasına.
Tanrıların sevdiği, tüm yeryüzünün sahibi ve kralı Koreş'ten beceriksiz ve namsız hizmetçimiz Bizans kralı Heraklius'a. Tanrına güvendiğini söylüyorsun. O halde neden Kayseri'de seni birliklerimden kurtaramadı? Eğer isteseydim sana ders olsun diye Konstantinopolis'i yerle bir etmez miydim?
Ve eğer isteseydim Konstantinopolis'i de yerle bir etmez miydim?
Bizans halkı, az önce önemli bir karar aldım. Perslere karşı kutsal savaş ilan ediyorum.
Yıl altı yüz yirmi iki. İki imparatorluk arasında bitip yok olma noktasına kadar uzanacak bir savaş başlar. altı yüz yirmi iki aynı zamanda Hicri yılında başlangıcıdır. Ama kimsenin aklında bir şey yoktur. İkinci Hüsrev yenilir.
Her şeye tercih ettiğim bu altınla doyur artık karnını.
Kendi halkı tarafından ölüme mahkum edilir. altı yüz otuzda İmparator Heraklius Perslerden aldığı haçı kendi elleriyle Kudüs'e götürür.
Bizans büyük bir zafer kazanmıştır. Ama bu kez hararetle meleklerin cinsiyeti tartışılmaktadır. Vebayla mahvolan Pers krallığı harabeye dönmüştür. Yüz yıldan uzun süren savaşların yarattığı boşluk ve umutsuzluk bir süre sonra üçüncü yıkım dalgasını başlatır. Yorgun düşmüş halk yeni düzeni kabul etmek zorunda kalır. Ya İslam'ı kabul edersiniz ve kurtulursunuz ya da Hazreti Muhammed gençliğinden itibaren herkesin hayranlığını kazanır. Kervan yollarında çoğu kez diğerlerinden ayrılıp düşüncelere dalar. Ticaretle geçen yıllar boyunca onu kutsal kitaplarla tanıştıran Hristiyan rahiplerle bağlantı kurar.
Yolunuz açık olsun.
Ya da tek tanrı inançlarını takdir ettiği Yahudi kabilelerle. Şafak söktüğünde birden döndü. Kendini yumuşak bir sesle çağıran sese baktı. Bacakları kolonlar kadar uzun ve sertti. Öylece duruyor ve...
<laughs> Gidip şuna yakından bakalım. Tamam mı?
Sayılır.
<laughs> Hadi. Ha, o. Ah.
Hadi yürüyün, yürüyün.
Ha?
Yürüyün, hey hey.
Ne?
Hadi yürüyün. Hadi, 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 hadi. Yürüyün, acele edelim, hadi.
Koyunlarını neden benimkilerin içinden geçiriyorsun? Bunların senin koyunların olmadığını görüyorsun. Onlar bizim koyunlarımız.
Nasıl anlamadım. Tüm koyunlar bana ait.
Bunun doğru olmadığını biliyorsun. Benimkilerin hepsinde aynı kurdele var.
Ha, yoksa sen, sen bir koyun hırsızı mısın? Heh.
Hadi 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 hadi.
Neler oluyor burada?
Koyunları çalmak istiyor.
Öyle mi? Çabuk buraya gelin. Şu ikisini tutuklayın.
Durun.
Ha.
Hazreti Muhammed'in varlığı çok sayıda kervan için korsanlara karşı bir adaletin varlığıydı.
Koyunlarımıza kendi koyunlarını katarak bizimkileri çalmak istediler. Bizimkilerin hepsinin boynunda aynı kurdele bağlı.
Sana inanıyorum. Siz yolunuza devam edin.
Hazreti Muhammed kendine inananları İslam bayrağında birleştirmeden önce Arap kabileleri çok sayıda puta tapıyordu. Hatta ağaçlara, su kaynaklarına, yıldızlara ve taşlara. Sadece Mekke'de üç yüz altmış beş adet put vardı. Kendini çağıran sese döndü. Ses öyle yumuşaktı ki neler oluyor? E, Hafifçe dönüp ona baktı. Bacakları öyle uzundu ki kolonlar gibiydi.
Koruma görevim için. <laughs>
Yıldızların gökyüzü kemerinde inciden haleler gibi parladığı o dingin gece yarısından geldim.
Gelin bu tarafa. Koyunlara daha yakından bakın. Hepsi gerçek birer hazine. Tüm Arabistan'da bundan daha iyilerini bulamazsınız.
<clears throat> Birden ortaya çıktı ve ona şu sözlerle seslendi.
Sessizce içeri girdi ve yeryüzünün en güzel varlığını gördü. O anda dizleri...
Hadi gelin bu tarafa.
Omuzlarına narin saç bukleleri dökülüyor ve dışarıdan yansıyan palmiye yapraklarının yumuşak, dingin gölgesi. Öylesine güzel bir yüzü vardı ki onu gizleyen çadırın altında.
Bu hoşuna gider.
Birden kendini yavaşça çağıran sese döndü. Karşısında duran kadının bacakları Yunan sütunları kadar sağlam, güzel ve alımlıydı. Çölün kızgın kumlarını aldırmayan bu bacaklar düştü.
Buğday almamız gerek.
Bekle, bak orada kim var?
Alıyorum.
Sizindir.
İki altın daha vereceksin. İki altın daha istiyorum.
Olmaz. Paramı hemen geri ver.
E, şef, burada memnun olmayan biri var.
Ne? Ne oldu? Parayı hemen öde yoksa doğduğuna pişman olursun.
Hayır, durun, hemen geliyorum.
Ne?
He? Aa. Eh. O, aa.
Hey, arkana dikkat et.
Çabuk olun! Çabuk olun! Şef saldırıya uğradı.
Ay.
Şu ikisine dersini verin.
Kardeşini de kendini sevdiğin gibi sev.
<laughs> Madem o kadar zeki, o halde onunla başlayalım.
Diğer yoldaşlar yolun sonuna kadar gitmeyi başardılar.
Dürüst bir adam haydutlar tarafından taşlandı. Ona arka çıkmalıyız.
Aa! Aa, hayır, hayır, kaçın, kaçın.
Kaçın, kaçın.
Aa, aa.
Dostlarım, ben Allah'ın elçisiyim. Tüm insanlık için gönderildim. Benim görevime inanırsanız Tanrı sizlere sonsuz cenneti bağışlayacak. Putları terk edin ve benim inandığıma inanın. Tekrar edin. Allah birdir.
Allah,
Allah birdir.
Muhammed onun elçisidir.
Muhammed onun elçisidir.
Muhammed yoksullara ayaklandırıyor. Tanrılarımızı yok etmek ve kendisinin peygamberi olduğunu iddia ettiği yeni bir dini kabul ettirmek istiyor.
Ve boş laflarla bahane yaratarak onurlu ticareti engellemeye çalışıyor.
Bunları asla kabul edemeyiz. Bu bir hakaret.
Bir fikrim var.
Büyük saldırıya hazırlanıyorlar. Her şeyi gördüm ve duydum. Haber vermek gerek.
Ah. Buradan mümkün olduğunca çabuk gitmelisiniz. Durum son derece ciddi.
Belki de mecbur kalacaksınız. Çoktan yola çıkmış olabilirler. Çok tehlikeliler.
Yıl altı yüz yirmi iki. Hazreti Muhammed Mekke'den ayrılır. Bu tarih Müslüman takviminde Hicri sıfır yılının da başlangıcı olur. Hazreti Muhammed artık Medine adlı kasabada yaşamaya başlar. İki peçe arasından gösterdi o güzeller güzeli yüzünü. Alçak gönüllü Hazreti Muhammed yine alçak gönüllü bir dini yaymaya başlar. Dünya hoş ve taze bir meyvedir. Tanrı onu size ona nasıl davranacağınızı görmek için ödünç verdi. Tanrı şöyle dedi: beni anın, ben de sizi anacağım. İçinizde tek bir kul yok ki kaderinin cehennem mi yoksa cennet mi olacağı Tanrı tarafından yazılmamış olsun. Yüzünüzü Mekke'ye dönebilirsiniz.
Dur! Bu kıyafet de ne böyle? Onu yıkamalısın.
Evet, şey...
Üç kez yıkayacaksın.
Mekkeliler düşmanları Hazreti Muhammed'i ortadan kaldırma fikrinden vazgeçmezler.
Hadi ileri.
Medine üzerine oldukça kalabalık ve öfkeli bir grupla saldırıya geçerler. Ama Medine'nin de değerli savaşçıları vardır.
Hadi ileri, hadi saldırın.
Silahların kaderi uzun süre belirsiz kalacaktır.
Ah.
Ardından
Hey, beni bekleyin, beni bekleyin.
derken İslam dininin beş temel şartı da ortaya çıkar. Allah'a inanmak, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek. Bir süre sonra altıncı emir de gelir. Cihat. Allah büyüktür. Allah'a inananlar cennet önünüzde. Birkaç kişiydiler, birkaç yılda binlere ulaştılar. Hazreti Muhammed altı yüz otuz ikide öldüğünde sayıları yüz bindi. Bir süre sonra sayıları on milyon olacak ve başarıları tam bir destan yazacaktı. İslam'ın gücü gitgide artarken Bizans bir asır süren savaşlardan bitkin düşer ve hareket kabiliyetini kaybeder.
Oh, ay.
Ve aynı şey Persler için de geçerlidir.
Ay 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 ay. Ay ay.
Sen de kimsin?
Müslüman ordularının fethettiği halklar bazen vergi yükü, bazen de kendi rızalarıyla kurtarıcılarının dinini kabul eder. altı yüz kırk dokuzda Kıbrıs, altı yüz elli birde Tiflis, altı yüz elli dörtte Rodos, altı yüz yetmiş dörtte de Konstantinopol kuşatılır. Ancak burada bazı sorunlar yaşanacaktır. altı yüz yetmiş yedide geri çekilmek zorunda kalırlar. altı yüz doksan sekizde Kartaca alınır, yedi yüz on birde Kuzey Afrika fethedilir ve yedi yüz on beşte Narbon'a kadar ilerlerler. yedi yüz on yedide İspanya'nın tamamı, yedi yüz yirmide Galya, yedi yüz otuz ikide de artık Poitiers önlerindedir. Hazreti Muhammed'in ölümünden sadece bir asır sonra ve Poitiers bozgununa rağmen başarıları mutlaktır. Fethettikleri topraklar Avrupa'dan büyüktür ve Hindistan'dan Atlantik'e kadar uzanmaktadır. İşte Muhammed budur. İnsanların büyüklüğünü ölçmek için kullanılan bütün kıyaslarla ölçülsün. Acaba ondan daha büyük biri olduğunu söylemeye cesaret edebilir misiniz? Olamaz der Lamartine.